Sevgili GPD ailesi, hepinize merhaba. Bugün Triplett bisiklet deneyinden bahsedeceğiz. Diyelim ki bir grubun önünde sunum yapmanız gerek. Kendi kendinize prova yaparken mi daha verimli olursunuz, yoksa size çevrilmiş onlarca gözün altında mı? Ya da spor amaçlı koşmayı seviyorsunuz. Tek başınayken mi hızlı koşarsınız, yoksa etrafınızda koşan başka insanlar da olduğunda mı? İşte bu soruların cevabını Norman Triplett yaptığı bir deneyle gözler önüne sermiş. 19. yüzyılın sonlarına doğru psikolog Norman Triplett tarafından yapılan deney, sosyal psikolojinin ilk deneyi olarak kabul edilmektedir. Grubun iş üretiminin bireyin iş üretimi ve verimine etkisini incelemek isteyen Triplett, deneyinde bisiklet sporcularını kullanmıştır. Deneyin başlangıcında sporcuların zamana karşı tek başına yarıştıkları durumlarda birbirleriyle yarıştıklarına kıyasla performanslarının altında skorlar elde ettiklerini fark etmiştir. 2000'den fazla bisiklet sporcusundan elde ettiği gözlem sonuçlarını test etmek ve başkalarının varlığının bireyin performansı üzerinde gerçekten bir etkisi olup olmadığını anlayabilmek adına başka bir deney daha gerçekleştirmiştir. Bu deneyinde 9-13 yaş aralığında 40 çocukla çalışmıştır. Çocuklardan bir olta makarasını mümkün olan en hızlı şekilde çevirmelerini istemiştir. Çocukların hem tek başlarına hem de başka çocuklarla yarışırken skorlarını kaydetmiş ve sonuçta aynı işi yapan başka bir çocuğun varlığında tek başına olana kıyasla daha yüksek performans sergilediği sonucunu varmıştır. Tüm bunların yanı sıra Triplett'in deneyi bilim dünyasında tartışmalara neden olmuştur. O dönemde laboratuvarda daha çok fen bilimleri üzerinde deney yapan bilim insanları rekabet gibi sosyal bir olgunun laboratuvar ortamında test edilemeyeceğini ileri sürmüştür. Fakat Triplett deneyini laboratuvar ortamında test ederek bu algıları yıkmıştır. Triplett'in grupla hareket etmenin performansı olan etkileri üzerine yapmış olduğu deneyi alandaki diğer bilim insanlarının da ilgisini çekmiş ve bu tarihten sonra insanlar ile hayvanlar üzerinde birçok deney yapılmıştır. Triplett'in bisiklet deneyine ilgi göstererek gelişmesini sağlayan bilim insanlarından bazıları Floyd Allport, Hazel Markus ve Robert Jacobs'tur. Bu bilim insanları çeşitli hipotezler geliştirmiş ve yeni kavramlar ortaya çıkartmışlardır. O dönemde ortaya çıkarılan kavramlardan en bilineni Floyd Allport'un ortaya attığı sosyal kolaylaştırma kavramıdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. GPD ile kalın.